Videoya geçmeden size iki önemli duyurum olacak. İlki yazılı sitemiz yazılıdayım nokta net açıldı. Buradan istediğiniz sınıfın istediğiniz yazılısını güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. İkinci duyurumuz ise her sınıfa özel olarak yaptığımız İngilizce mobil resimli kelime oyunumuz çıktı. Bu uygulamamız sayesinde sınıfınızın İngilizce kelimelerini hem eğlenerek hem de hatırda kalıcı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Uygulamalarımız Google Play'de mevcuttur. Açıklamadaki linkten de ulaşabilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle sekizinci sınıf birinci dönem birinci matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce yazılı sorularımızı eğitim evi nokta weebly nokta com sitemizden bulabilirsiniz ve İngilizce resimli kelime oyununu açıklamadaki linkten indirebilirsiniz diyoruz ve ilk sorumuza başlıyoruz. otuz altı ve kırk sekiz sayılarının e-, E B O B'unu kaça eşittir diyor. Şimdi E B O B'u bulmak için ne yapıyoruz? Ee, al-, algoritma yapmamız gerekiyor. Öncelikle otuz altı ile kırk sekizi yazıyoruz ve böyle bir çizgi koyduktan sonra bunları ortak bölenlerini bulmamız gerekiyor. İkisini de ortak ne böler? iki böler. ikinin ortak böldüğünü ifade etmek için yanına artı veya bir işaret koyuyoruz. Ardından bölüyoruz. Böldük on sekiz, böldük yirmi dört. Sonra bir daha ikiye bölüyoruz. Bu da ortak ikisini böler. O yüzden buna da artı koyuyoruz. Böldük dokuz, böldük on iki. Ardından bunun, bunları ortak bölen hangisi olur? üç olur tabii ki. üç bunların ikisini de böldüğü için gene artı koyuyoruz. Böldük üç, böldük dört. Şimdi bunların, e, üç ile dördün ortak böleni olmadığı için burada bırakabiliriz. E B O B'umuz neydi? E, iki sayının ortak bölenleriydi. Ortak bölenlerimiz iki, iki ve üç olduğu için bunları çarparsak E B O B'u, E B O B'u bulabiliriz. Çarpalım hemen. iki çarpı iki çarpı üçten dört çarpı üç. Bu da neye eşittir? on ikiye eşittir. Hangi şıkkımızda var? A şıkkında. Doğru cevabımız bu yüzden Adana şıkkı arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıda verilen sayı çiftleri, çiftlerinden hangileri aralarında asaldır diyor. Şimdi aralarında asal neydi? İkisinin, ikisinin de ortak bölen bir sayının olmamasıydı. Şimdi sekiz ile onu ortak bölen bir sayı var mıdır? Evet vardır. iki vardır. iki de iki ikisini de bölebilir. sekizi böldük dört gelir. ona böldük beş gelir. O yüzden sekiz ile on aralarında asal değildir. Eledik. on beş ile yirmi beşi hangi sayı bölebilir? Düşünürseniz eğer beşin olduğunu görebilirsiniz. on beşi beşe böldük üç, yirmi beşi beşe böldük beş gelir. O yüzden on beş ile yirmi beş de aralarında asal değillerdir. on yedi ile elli biri görünce sakın bunu aralarında asal demeyin arkadaşlar. Baktığınızda aralarında asal gibi gözükebilirler ama aslında on yedi elli birin üç katıdır. Pardon, elli bir on yedinin üç katıdır. Eğer on yediyi üç ile çarparsanız elli bir olduğunu görürsünüz. O yüzden e, ikisini de on yedi böler. on yediyi on yediye böldük bir. elli biri on yediye böldük üç geleceği için bunlar da aralarında asal değildir. Bunlara dikkat ediniz. Bu sınavda yüzde yüz çık- çıkabilecek bir soru. Ama yirmi yedi ile otuz ikiye baktığımızda bunların e, Bölenlerin, bölenlerin hiçbiri ortak değildir. Bunun böleni bunu bölmez, bunun böleni de bunu bölmez. O yüzden bu nedir? Aralarında asaldır diyoruz ve D şıkkını işaretliyoruz. Üçüncü sorumuza gelelim. üç üzeri altı çarpı üç üzeri A eşittir dokuz üzeri on iki olduğuna göre A kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken nedir? Ee, bütün sayıları üç cinsinden yazmak. Yani tabanı üç olacak şekilde yazmak. üç üzeri zaten e, tabanında üç var. Devam ediyoruz. Direkt yazıyoruz. üç üzeri altı çarpı üç üzeri A diyoruz. Eşittir. Şimdi dokuzu, e, dokuz üzeri on ikiyi üç cinsinden yazmamız gerekiyor. Bunu nasıl yazabiliriz? dokuz arkadaşlar üçün karesidir. Doğru mu? Evet, doğru. Böyle yazarsak ne olur? Buna eşit olmuş olur. E, üç cinsinden yazmak için bu ikisine çarparsak direkt üç cinsinden yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. Yani dokuz üzeri on iki neye eşittir? üç üzeri iki ile on ikiyi çarptığımızda yirmi dört eder. dokuz üzeri on iki üç üzeri yirmi dörde eşit. Eğer bunu da buraya yazarsak baktığımızda hepsini üçe eşitlemiş, eşitlemiş bulunmaktayız. Ee, ayrıca çarpma işlemimizdeki kural neydi? Eğer tabanlarımız aynıysa üstleri toplarsak sonucu doğru buluyorduk. Burada da ne yapmış? Üstlerimiz ne? altı artı a. altı ile e, diğer üstümüzde a. Bunları toplamış, ne bulmuş sonucu? yirmi dört bulmuş. Böyle denklemi kurabilirsiniz. E, A'yı bulmak için de nasıl e, bir yol izleyebiliriz? altıyı karşıya atarız. Eksi diye geçer. Eksi altıdan cevabımız ne gelir? on sekiz gelir. Böylelikle cevabımız da Denizli şıkkı olur arkadaşlar. Diyoruz ve dördüncü sorumuza geçiyoruz. Ee, dördüncü soru. Burada on beşleri çarpmış. Çarpımın üslü ifade olarak gösterim hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Kaç tane çarpmış, kaç kere çarpmış bunları? bir, iki, üç, dört, beş kere çarpmış. O yüzden bunun cevabı ne olur? on beş üzeri beşten hangi şıkkımızda var? A şıkkımızda var. Doğru cevabımız bu yüzden A'dır. Diyoruz ve beşinci sorumuza geçiyoruz. Bir ilçedeki iki eczaneden biri üç günde, bir diğeri de beş günde bir nöbetçi eczane olmaktadır. İki eczane salı günü nöbetçi eczane olduktan sonra tekrar hangi gün birlikte nöbetçi eczane olurlar diyor. Şimdi bu soruyu yapmak için e, hangi yolu kullanmamız gerekiyor? Eğer bu soruyu yap- e, yapıyorsak bunda ekok kullanmamız gerekiyor. Çünkü ikisinin de e, biri üç günde, diğeri beş günde oluyor. Bunları eşitlememiz, yani bunları ilerideki günde birleştirmeleri, aynı güne denk gelmeleri gerekiyor. O yüzden üç ile beşin ekokunu alıyoruz. Zaten aralarında asal oldukları için direkt ikisini çarparak ekokunu, ekokunu bulabiliriz. Çarptık, ne geldi? on beş. Eko, eko, Eko'muz on beş ekok.
Ee, yani o her on beş günde bir bunlar aynı gün nöbetçi oluyorlar. O zaman salı günü başladılarsa salıdan on beş gün sayacağız. Ee, direkt ne yapabiliriz? Günleri yazalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, e, pazar diye günleri yazıyoruz. Salıdan başlıyor. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş. on beşinci günümüz hangisine geldi? Çarşamba gününe geldi. O zaman doğru cevabımız C şıkkında olan çarşamba günü oluyor. Cevabımız da Ceyhan arkadaşlar. Diyoruz ve hemen altıncı sorumuza geçiyoruz. Uranüs gezegeninin güneşe uzaklığı yaklaşık nokta nokta kilometredir. Bu uzaklığın bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bilimsel gösterimde şartımız neydi arkadaşlar? Ee, şartımız bir ile dokuz virgül dokuz arasında olması gerekiyordu. bir de olabilirdi. O zaman bilimsel gösterimimiz hangisi olabilir? Baktığımızda bir ile dokuz, bir ile dokuz virgül dokuz arasında değil. Bu da arasında değil. Bu ikisi arasında. Ee, diğer üstünü bulmak için de ne yapacağız? Virgülümüz buradaydı. Bu virgülü buraya getireceğiz. Ee, basamakları sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz olduğu için bu e, gösterimin bilimsel gösterimi çarpı on üzeri dokuzdur. Bu da hangi şıkkımızda var? D şıkkımızda var. O yüzden cevabımız D şıkkı diyoruz ve yedinci sorumuza geçiyoruz. A ile B sayıları aralarında asallardır. A bölü B eşittir otuz altı bölü yirmi dört olduğuna göre A eksi B kaçtır? Direkt arkadaşlar otuz altıdan yirmi dördü çıkarırsanız cevabı bulamazsınız. Çünkü neden? otuz altı ile yirmi dört nedir? Aralarında asal değildir. Ama burada A ile B için e, aralarında asal diyor. O zaman burada ne yapmamız gerekiyor? Burada bir sadeleştirme yapmamız. A ile B'yi aralarında asal hale getirmemiz gerekiyor. Sadeleştirme için ikisini de ikiye bölebiliriz. Böldük sekiz, böldük on iki. Bir daha bölelim dokuz, on iki. Bir de üçe bölelim şimdi ortak ikisini bölen. üçe böldük, üç geldi, iki geldi. Şimdi üç ile iki aralarında asal mıdır? Evet asaldır. O zaman A eşittir üç, B eşittir iki olması gerekiyor. Bize neyi soruyor? A eksi B'yi. Ee, burada B'miz neydi arkadaşlar? Ee, A'mız neydi? üçtü. B'miz neydi? iki idi. İkisini birbirinden çıkarırsak cevabımız ne buluruz? bir buluruz. Yani cevabımız Adana şıkkı arkadaşlar. sekizinci sorumuza geçelim. Ee, aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu iki üzeri otuzdur diyor. Şimdi e, tabanlarımız aynı. Üstlerimiz farklı. Çarpma işlemi olduğunda ne yapıyorduk? Eksi on iki artı eksi on sekizden böyle topluyorduk bunları. Toplayınca ne gelir? Ee, eksi otuz geliyor. iki üzeri eksi otuz. Ama bize burada eksili sormadığı için A'yı eledik.
Diğer çarpma işlemimize geldi sıra. Bu da da iki üzeri otuz sekiz artı sekizden ne gelir burası da? iki üzeri eksi otuz gelir. Bunu da eledik. Ee, bölme işlemimizde ne yapıyorduk? Eğer tabanlarımız aynıysa üstleri çıkarıyorduk. Ama çıkarırken eğer alttaki eksili bir ifade ise buna dikkat ediyorduk. Çünkü kırk eksi eksi on yapıyorduk. Eğer direkt bunu e, kırktan onu çıkarırsanız otuz bulursunuz, yanlış bulursunuz. Ama böyle işlemli yaparsanız burada eksi ile eksinin artı ettiğini görürsünüz. Ve böylelikle kırk artı ondan iki üzeri elli gelir. iki üzeri otuz gelmez. Burada buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü sınavda çıkabilecek bir soru, soru tipidir. Devam edelim. D'de de e, burada da bölme işlemi, tabanlarımız aynı, o zaman üstleri çıkarıyoruz. Eksi on sekiz eksi eksi kırk sekiz parantez içinde eksi eksi ne etti? Artı kırk sekiz etti. Eksi on sekiz artı kırk sekizden cevabımız ne etti? otuz etti. otuz da nedir? iki üzeri otuzdur. Ve böylelikle doğru cevabımız da D şıkkı olduğunu buluruz arkadaşlar. iki üzeri otuz D şıkkına çıkar. Cevabımız Denizli. dokuzuncu sorumuza bakalım hemen vakit kaybetmeden. iki üzeri e, eksi iki üzeri üç artı yedi işlemin sonucu kaçtır? Şimdi eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki yaparak da bulabilirsiniz. Direkt kafadan iki üzeri sekiz nedir? iki üzeri üç nedir? sekiz eder. sekizdir. Baktığımızda ama negatif bir e, işaret var ve üstteki üstümüz nedir? Tekildir. Tekil bir sayı. O zaman cevabımızın negatif çıkması gerekir. sekizin yanına eksi eklersek bunun cevabını buluruz. Ardından artı yedi deriz. Cevabımız da direkt eksi bir olduğunu, yani Denizli şıkkının olduğunu buluruz diyoruz ve onuncu sorumuza geçiyoruz. Ee, bir okuldaki öğrenci sayısı sekiz, on iki ve on altıya tam olarak bölünebilmektedir. Bu okuldaki öğrenci sayısının yüz elliden fazla olduğu bilinmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu okuldaki öğrencilerin sayısı olabilir? Öncelikle direkt algoritmamızı yapıyoruz. Ee, sekiz, on iki ve on altıya tam bölünüyor arkadaşlar. O zaman burada ne vardır? Burada ne yapmamız gerekiyor? Bir ekok yapmamız gerekiyor. Hemen ekokumuzu yapalım. Ee, ikiye böldük dört, altı, sekiz, ikiye bir daha bölüyoruz. iki, üç, dört, ikiye bir daha böldük bir, üç, iki, ee, ikiye bir daha böldük üç, üçe bir daha böldük bir. Tamam. Şimdi bunların hepsini çarpıyoruz. dört, iki daha sekiz, iki daha on altı, üç daha kırk sekiz. Şimdi kırk sekiz, en az sayımız kırk sekiz olabilir ama yüz elliden fazla dediği için kırk sekizin katlarını alacağız. kırk sekiz, kırk sekizi iki ile çarptık. yüz elliyi geçmedi. üç ile çarpalım. üç ile çarparsak ne olur? yirmi dört olur. on ikiden yüz kırk dört olur. Oldu mu? Olmadı. O zaman yüz kırk dörde bir kırk sekiz daha ekliyoruz arkadaşlar. Eklediğimizde on iki geldi. bir geldi. Buradan dokuz geldi. yüz doksan iki. Cevabımız o zaman nedir? yüz doksan ikidir. yüz doksan iki sekize, on iki ve on altıya kalansız bölünebilmekte ve yüz elliden de fazla olduğu için cevabımız A şıkkı oluyor arkadaşlar. Diyoruz ve hemen arka sayfamıza geçelim hızlıca.
Buna göre A ile B'nin E B A B'ı kaçtır diyor. Şimdi E B A B'ı bulmak için burada ne yaparız? Ortak olanların en küçüğünü alırız. Burada ortak iki üzeri üç ile iki üzeri iki var. En küçüğü nedir? iki üzeri iki çarpı e, üç üzeri iki çarpı beş üzeri üçü e, burada ne? beş üzeri bir sanırım bu da aynen. Fazla okunmuyor. E, beş üzeri iki beşten cevabımız ne olur böylelikle bakıyoruz. B şıkkı olur. Cevabımız Bursa. on ikinci sorumuza bakalım hemen. A eşittir üç çarpı beş üzeri on çarpı dört üzeri beş olduğuna göre A sayısı kaç basamaklı bir sayıdır? Bu soruda sınavda kesin karşısına çıkabilecek bir soru. Bu soruyu yapabilmek için önce dördü iki cinsinden yazmamız gerekiyor. iki üzeri iki dörde eşittir ve e, parantez e, alarak beş üstünü alırsak bu iki üzeri ona eşit olur. Ardından yazıyoruz sorumuzu. Şimdi buradan ne gelir? on üzeri on gelir arkadaşlar. on üzeri on üç çarpı buradan on sıfır buradan gelir. Bir de e, üçten geleceği için sayımız kaç basamaklı olur? on bir basamaklı olur. Diyoruz, zamanımız kalmadığı için. Aslında daha yapılabilir ama arkadaşlar on üç dakikayı geçmiş ve ben on üç dakikayı geçtikten sonra telefondan çektiğim için videoyu yüklemekte biraz sıkıntı çekiyorum. O yüzden videoyu burada bitirmek zorundayım maalesef. Geri kalanı belki başka bir videoda yapabiliriz. Ama siz gene sorulara bakmak istiyorsanız şöyle videoda soruları gezdireyim diyorum. Ve videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.